Evet, ilk videomuzda çantamızın gövde kısmını bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci videomuzda ise çantamızın şu kordon kısmı, açma aparatı, püskülleri ve çanta sapımızın tarifi olacak. Benim gibi kendi ördüğünüz aparatlarla çantanızı kullanmak istiyorsanız ikinci videomuzda bunların tarifini sizlerle paylaşacağım. Çantamızın o ağız kısmında büzgü yapmamızı sağlayan kordonu hazırlamak için ilk önce şöyle tığımı ipliğimin etrafında bir kere çevirip bir kilit yapıyorum. Üzerine de zincir çekiyorum. Bu ipinizin kalınlığına, inceliğine, elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre değişir. Şimdi ben şöyle doksan santimlik bir zincir çekip sizinle kaç zincir çektiğimi tekrar paylaşacağım. Toplamda yüz elli adet zincir çekerek kordonumuzun zincirlerini hazırlamış olduk. Şimdi ben kordonumun ucuna püskül takmayı düşünüyorum. Onun için bir boşluk bırakmam gerekecek. Normalde zincirimizi şu şekilde hemen tek dallarını tığımızın üzerine alarak çalışmaya başlıyorduk. Fakat bu kordon yapımızda zincirimizi ters çeviriyoruz. Zincirin arkasında bulunan şu kesik çizgilerle çalışacağız. Püskül takacağımız için oradaki boşluğu oluşturabilmek adına bir, iki, üç, dört tane boş atlayıp beşincinin içerisinden şu arkadaki kesik daldan tığımızı geçirerek ilmek çıkaralım. Ve tığımızla bekleyen içerisinden bu ilmeği geçirelim. Hemen bir yanındaki zincirimizin şu arkada duran kesik dalını tığımızın üzerine alalım. İlmek çıkararak tığımızla bekleyen içerisinden bunu geçirelim. Yani ilmek kaydırmayla çalışacağız bu kordonumuzu. Sıradaki zincirin arkasındaki kesik dalı alarak içerisinden ilmek çıkaralım. Ve tığımızda bekleyen içerisinden bu ilmeği geçirelim. Bu şekilde zincirimiz boyunca ilmek kaydırmalarımızı hazırlayalım. Ta ki kordonumuzun sonunda beş zincir kalana kadar bu çalışmayı yapalım. Şimdi şu bir, iki, üç, dört zincir atlayıp şu en sondaki beşinci zincirin içerisinden batarak bir ilmek çıkaralım. Ve tığımızda bekleyen içerisinden bu ilmeği geçirelim. Bu şekilde başlangıçta yapmış olduğumuz şu boşluğu bitiş kısmımız için de hazırlamış olduk. Bir zincir çekerek artık ipimizi burada koparabiliriz.
Bu uç noktalara püskül takacağız. Bunun için bu iplerimizi yok etmemize gerek yok. Şöyle şu halkanın orta kısmına doğru eğer yürütürsek orada püskülümüzün içerisinde bunu da saklamış oluruz. Evet, kordonumuzu bu şekilde hazırlamış olduk. Başında ve sonunda şöyle boşluk olacak şekilde tamamlamış olduk. Şimdi kordonumuzu çantamıza yerleştirelim. Çantamızın şu ek yeri yan tarafa gelecek şekilde ayarlayalım. Şöyle yan arkaya gelecek şekilde ayarladık. Şimdi ön tarafta altı tane boşluk, arka tarafta da altı boşluk kalacak şekilde çantamızı düzeltelim. Şimdi ilk boşluktan, şöyle ortadaki bir boşluktan ilk önce işimizin arkasına, hemen yanındakinden işimizin önüne çıkacak şekilde şöyle bir iç bir dış olacak şekilde kordonumuzu yerleştirelim. Evet, kordonumuzu şöyle iç dış yaparak bu on iki tane hazırlamış olduğumuz boşluktan geçirerek çantamızın büzgü kısmını hazırladık. Şimdi bu büzgü kısmımızı açıp kapatmaya yarayacak olan şuraya bir aparat örmemiz gerekecek. Bunun için dokuz adet zincir çekiyoruz. İlk önce tığımızı ipimizin etrafına bir kere çevirip bir kilit yapıyoruz. Üzerine dokuz tane zincir hazırlayalım. Bu çekmiş olduğumuz dokuz zincirden sonuncusunu atlıyoruz. Bir öndekinden tığımızı yerleştirerek ilmek çıkarıp iki ilmeği tek seferde tığımızdan boşaltalım. Yani bu zincirlerin içerisine birer tane sık iğne çalışmış olacağız. dokuz zincir çekmiştik. Bir taneyi atladık. Sıra sonuna kadar sekiz adet sık iğne çalışalım. sekiz sık iğnemizi tamamladıktan sonra dönüşlerde zincir çekmiyoruz. Şöyle ilmeğimizi hafif gevşeterek işimizi ters çevirelim. Hemen dibindeki noktadan tığımızı yerleştirerek sık iğne çalışmaya devam edelim. Şimdi bu örgümüzü bir süre daha dönüşlerde zincir çekmeden ilerleteceğiz. Sonrasında ölçeriz. Kordonumuzun içeride rahat hareket edebileceği bir sayıda sıralarımızı ilerletip dikişini yaparak kordonumuza bunu sabitleyeceğiz. Şimdi kaç sıra öreceğimi ben de bilmiyorum. Biraz ölçerek çalışmamız gerekecek burada. Şöyle bir on on iki sıra yaklaşık örmemiz gerektiğini düşünüyorum. İkinci sıramı da tamamladım. Şimdi tekrar ilmeğimi hafif gevşetip işimi ters çeviriyorum. Hemen dibindeki noktadan tığımı yerleştirerek üçüncü sıramıza başlayalım.
Evet, şimdi bu şekilde birkaç sıra işimizi ilerletelim. Sonrasında kaç sıra ördüğümü tekrar sizinle paylaşacağım. Evet, on iki sıra boyunca bu sık iğne çalışmamı ilerlettim. Siz de bunu ölçerek de yapabilirsiniz. Şu şekilde kordonumuzun bir tanesini içine yatırıp ortada buluşturuyoruz. Sonra diğer kordonumuzu da bu şekilde ortada kapanacak şekilde olmasına dikkat ediyoruz. Şimdi on iki sıra ben hazırladım. Biraz ipimi uzun bırakarak keseceğim ki bu ipimin yardımıyla aparatımı çantama rahatlıkla dikebileyim. Sonra bir zincir çekerek ipimi o şekilde boşaltıyorum. Şöyle arkası kalın, ucu küt bir iğne yardımıyla veya bu ipliği kullanabileceğiniz herhangi bir iğne de olabilir. Şuna dikkat edebiliriz. En son yapmış olduğumuz sık iğnenin şu başak görüntüleri örgümüzün dışında kalmasına dikkat edebiliriz. O zaman daha estetik bir görüntü oluşur. İç kısmını kapattıktan sonra her iki taraftan da eşit miktarda ortaya katlayıp şu şekilde, yani ortada kavuşacak şekilde ayarladıktan sonra dikişini yapacağız. Dikişini de şöyle yapıyoruz. İlk önce şu yukarı kısımdan bir sarmal bir dikiş yapalım ki işimiz şu yukarıya bir sabitlensin. Dikişimizi yaparken bir seferinde sağ taraftan, bir seferinde sol taraftan ipimizi alacak şekilde gerçekleştireceğiz. İşimizin sağ tarafından çıktık. Şimdi karşı taraftan iğnemizi yerleştirip bir de işimizin arkasından çıkarıyoruz. Arkasından çıkarken hep aynı noktadan çıkmaya özen gösterin. Mesela şu orta çizgi bizim çıktığımız nokta olsun şurası. İğnemizi sürekli oradan kontrol edersek sağa sola yalpalamadan dikişimizi yapmış oluruz. Şimdi tekrar bu noktadan, fakat bu sefer işimizin sağ tarafından iğnemizi çıkarıyoruz. Tekrar sola atladık. Çıkışta yine aynı noktadan iğnemizi çıkarıp bir alt noktaya adım adım bu şekilde ilerliyoruz. Şu uçlarına biz halkalar hazırladık püskül yapabilmek için. Eğer siz püskül düşünmüyorsanız çantanızın sapında bu halkaları oluşturmanıza gerek yok. Biraz daha uzun tutarsınız kordonunuzu. Sonrasında oraya bir düğüm atarsınız ki bu aparatı aşağı yukarı hareket ettirdikçe bu aparattan kordonunuz kurtulmasın diye oraya bir düğüm atarak da çantanızı kullanabilirsiniz.
Başlangıçta olduğu gibi burada da bir kez şöyle sarmal olarak işimizin etrafında dolanalım. Şimdi birkaç noktada şöyle ipimizi yürüterek içeriden kesip yok edeceğiz. Şöyle hatta burada çıkardığım nokta şu V'nin ipimi çıkardığım noktayı böyle ekranda görebiliyorsunuz. Şimdi bunun tam arasından, yani bir adım geri hamle yaparak orada aslında küçük bir düğüm atmış oluyorum. Bunu ip gizlemelerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu şekilde minik düğümler de atabilirsiniz. Şimdi tekrar bir dal geri hamle yaparak şimdi artık bu fazlalık ipimizden kurtulabiliriz. Evet, aparatımızı hazırladık. Şu şekilde İçeride kordonumuz rahatlıkla hareket edebiliyor. Bu ne çok bol ne de çok sıkı olmalı. Kordonumuz rahat hareket etmeli fakat boşlukta kalmamalı. Böyle dikişimizi aynı hizada yaptığımızda da gayet muntazam bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi çantamızın püskülünü hazırlayacağım. Evet, püskülümü hazırlarken şöyle yirmi beş santim uzunluğunda bir ip ayırdım. Bu ipi kendi etrafında şu an iki kat oldu. Bunu on sekiz kat olana kadar bu şekilde dönerek eşit uzunlukta saracağım. üç, dört. Şu da var. Siz püskülünüz daha kısa olsun diyorsanız bu yirmi beş santimlik ipi kısa tutabilirsiniz. Veya daha kalın olsun diyorsanız benim bu on sekiz kere sardığım işlemi daha fazla yapabilirsiniz. Aynı şekilde püskülü daha az sararak inceltebilirsiniz de. Bunlar tamamen sizin isteğinize kalmış. Ben şu an kendi hazırladığım ölçülerde püskülü size tarif edeceğim. on sekiz kere yirmi beş santimlik ipimi hazırlayıp şöyle kopardım. Şimdi şu ucunda bırakmış olduğumuz boşluktan bu iplerimizi geçireceğiz. İsterseniz hepsini tek seferde geçirebilirsiniz. İsterseniz de bunu keserek teker teker de karşı tarafa geçirebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelecekse o şekilde ayarlayabilirsiniz. Önemli olan eşit miktarda sağa sola ayırmanız. Bu şekilde yuvarlak halkanın içerisinden geçirip şöyle ikiye katladığımız zaman şu uçlarının eşit olabilmesi. Evet, iki tarafa da eşit olarak dağıttıktan sonra şöyle püskülümüzün tepe kısmını, tepe noktasını sarabilmemiz için bir miktar daha ip kesiyoruz. Bunu ilk önce Şu şekilde bir alt kısmına şöyle bir yuvarlak yapıyoruz. Bu yuvarlağı elimizle destekleyelim. Şimdi bir kısmı daha kısa olmalı. Bu bıraktığımız iplerin diğeri uzun kalmalı. Kısa olan ipimizi yukarıya doğru ayırdıktan sonra diğer uzun ipimizle şu halkamızı burada tutuyoruz. Bu halkadan sonrasında düğümümüzü yapacağız. Halkamızı bırakmadan mümkün olduğunca muntazam bir şekilde saralım ki püskülümüzün üst kısmı güzel görünebilsin. Şimdi biraz yukarıdan başlıyorum sarmaya. Aşağıya doğru sararak ilerleyeceğim. Şöyle olabildiğince sıkıyorum ki orada bir bolluk oluşmasın diye. Şimdi yeteri kadar sardıktan sonra ipimizi şu halkanın içerisinden aşağıdan yukarıya olacak şekilde geçiriyoruz. Bunu geçirdikten sonra şu kısa ipimizi de yukarıdan çekerek düğümümüzü burada içeriye doğru çekiyoruz. Şimdi artık yine bir iğne yardımıyla düğümümüzü oraya sabitleyeceğiz. Şu yukarıda çektiğimiz, başlangıçta kısa olarak ayırdığımız, sonrasında yukarıya çektiğimiz ipimizi şöyle bir iğnemize geçirelim. Şimdi bu ipimizi ilk önce şuradan çanta sapımızın herhangi bir noktasından arkaya geçirelim. Sonrasında bu sarmış olduğumuz iplerin altından yine püskül yönüne doğru alalım. Ki bu fazlalık ipimizi de püskülümüzün bir parçası gibi kullanacağız. Bu şekilde aşağıya doğru çekelim. Böylelikle püskülümüzün bir tanesini hazırlamış olduk. Şimdi şu ucunda kapalı olan iplerimizi açacağız. Püskülümüzü biraz uzun tuttuk. Siz istiyorsanız bu kesme aşamasında her iki tarafı da istediğiniz boyutta kısaltabilirsiniz. Evet, bir tanesini hazırladık. Şimdi diğer püskülümüzü de bununla aynı boyda olacak şekilde aynı yolu izleyerek hazırlayalım. Evet, her iki püskülümüzü de hazırlayarak çantamızın şu büzgü kısmını tamamladık. Dediğim gibi eğer isterseniz bu püskülümüzü daha kalın, daha ince yapabilirsiniz. Veya bu boyut size uzun geldiyse biraz daha uçlarından keserek daha kısa püsküller hazırlayabilirsiniz. Şimdi çantamızın sapını hazırlamak istiyorum. Sap kısmı için isterseniz hazır bir çanta sapı, deri bir çanta sapı kullanabilirsiniz. Ya da kendi ipinden sık iğnelerle hazırladığımız çanta sapını kullanabilirsiniz. Ben şimdi kağıt iple bir çanta sapı hazırlayacağım. İlk önce o seçeneği size göstermek istiyorum. Bunun için beş tane zincir çekiyorum. İlk önce şu başlangıç yerinden biraz ipimi bol olarak bırakıyorum. Dikişini bu ipimle yapacağım.
Şöyle bir kere tığımı ipimin etrafında çeviriyorum ve bir kilit yapıyorum. Bu kilidi zincir olarak saymıyorum. Üzerine beş adet zincir çekeceğiz. beş zincirden sonra son çekmiş olduğum zinciri bırakıyorum. Hemen yanındaki zincirden tığımı yerleştirerek ilmek çıkarıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne daha. üç. Son olarak son zincirimin içine de bir sık iğne yaparak dört tane sık iğnemizi hazırladık. Bunu artık git gel şeklinde sık iğne çalışarak hazırlayacağız. Dönüşlerde zincir çekmeyeceğiz. Sadece şöyle ilmeğimizi hafif gevşeterek işimizi ters çevirelim. Hemen dibindeki noktaya batarak sık iğne çalışmaya devam edelim. Her sık iğnenin tepe boşluğundan bir ilmek çıkarıp iki ilmeği tek seferde tığımızdan boşaltacağız. Sıra sonunda yine ilmeğimizi hafif gevşeterek işimizi ters çevirelim. Sık iğne çalışmaya devam edelim. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar kendi vücut ölçülerinize, kendi kullanmak istediğiniz uzunluğa göre bu çanta sapını belirleyebilirsiniz. Evet, şimdi istediğimiz uzunluğa gelene kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, çantamızın sapı için de şöyle yaklaşık bir metre uzunluğunda sık iğnelerle dönerek çalıştığımız bir sap hazırladık. Ben çanta sapımı istediğim zaman değiştirmek istiyorum. Yani istersem deri olarak kullanmak, istersem de böyle kağıt iple hazırladığım çanta sapımı kullanmak istiyorum. Onun için şöyle tak çıkar yapabileceğim şöyle yaylı aparatlarla çanta sapımı dikerek istediğim zaman değiştirebileceğim bir çanta sapı hazırlamak istedim. Şimdi şu bir metre olarak, ortalama bir metre olarak ördüğüm sık iğnelerle hazırladığım çanta sapımın başlangıçta ve bitişte bıraktığım şu fazlalık iplerinin yardımıyla şu şekilde içine katlayarak şurada bir boşluk bırakıyorum. Sonrasında buraya şöyle yaylı aparatlarımla çanta sapımı rahatlıkla yerleştirebileceğim. Şimdi şu ucunda bıraktığım boşluktan sonra bunu kapatabilmek için isterseniz iç dış, isterseniz şu şekilde sadece aynı hizada olmasına önem göstereceğim. Şöyle iç dış olarak çanta sapımın ucunda bir halka oluşturuyorum. Ki bunun yardımıyla çanta sapımı rahatlıkla çantama dikebileyim. Şöyle kenarlarını sarmal olarak kapatalım. Aynı noktadan birkaç kere geçersek işimizi daha sağlam yapmış oluruz. Evet, bir tarafı bu şekilde hazırladık.
Bu yaptığım işlemin aynısını çantamın diğer tarafı için de hazırlayacağım. Şimdi bu yaylı aparatlarla çanta sapımızı nasıl yerleştireceğimizi birlikte görelim. Çantamızın tam şu yan kısımlarında şu yaylı olarak edindiğimiz aparatları ilk önce buradan geçireceğiz. Şöyle bir iki dal alarak istediğimiz yere, istediğimiz yüksekliğe gelecek şekilde şöyle isterseniz önce tığımızla bir yardımcı olalım. İlk önce aparatlarımızı buraya yerleştireceğiz. Bu şekilde çantanın iç kısmına geçirip şimdi arka tarafından da aynı hizadan yaylı aparatımızı çıkaracağız. Yaylı aparatımızı bu şekilde taktıktan sonra şimdi bunun ucuna şurada hazırladığımız çanta sapımızı da bunun içerisinden geçirerek bu şekilde kullanabiliriz. Böyle yapmamın sebebi, eğer isterseniz çantanızı, çanta sapınızı bu şekilde kağıt iple hazırladığınız örgülerinizle kullanabilirsiniz. Yok eğer deri sap kullanmak istiyorsanız da bu takmış olduğumuz yaylı aparatlara aynı şekilde bu sapı çıkarıp yerine deri sap takarak deri sapla da kullanabilirsiniz. Hangisi sizin için daha kullanışlı olacaksa veya hangi şekilde kullanmayı tercih ediyorsanız o şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi aynı şeyi diğer tarafımız için de yapacağız. Çantamızın diğer tarafına da yaylı aparatımızla çanta sapımızı yerleştireceğiz. Sonrasında çantamız kullanmaya hazır duruma gelmiş olacak.